Evet arkadaşlar. Haritada gördüğünüz kadarıyla bu korsanlar. Yani biziz. Bir dakika. Oha. Oha. Ulan bu ne, bu ne ya, bu ne? Neyse şey topladım. Oldu falan topladım işte. He. Fazla mı fazla. Şu anda yirmi beşe yirmi beş bir savaş olacak. Şu andaki en zorlu savaş bu savaş olacak diye düşünüyorum. Neyse hemen geçelim. Lan şu manzaraya bakar mısınız ya? Şu manzaraya bak. Şu ana kadarki en büyük savaşlardan birisi bu olabilir. E neyse, çenetmeden devam edelim. Pat. dört x alayım, sizi şey sizin zamanınızı harcamayayım. Ulan bunlar hasar yemiyor. Tamam, az da olsa yiyor. Bana ne zaman sıra gelecek? Oo, daha çok var. Asıl sıkıntı ondan sıra gelince. Ben şu adama vuracağım. Şu adamcık. Bana sıra gelsin. Sonunda. Tamam, kritik vurdum. Şöyle birleştirdim devletler şey Tunus var. Tunus var. Amerika Birleşik Devletleri var. Sırbistan vardı. Var mı acaba abi? Danimarka var öyle. Ne var lan gelmişler. Hepsi ya oldu diye oldu diyor. Neyse. Ya bugün abo. Kaç tane koltuğuna oynadı bunlar. Neyse. Hemen geçelim. Hemen başlayalım. İyi buluyor gibi. Tamam. Ulan şu adama vurun, şu adama vurun. Ya da şuna vurun, gitme şuna vurun. Şuna. Neyse. He, ben de sıra. Kamera çıkma he. Puh, Allah senin canın. Neyse. Tunus iyi saldırı yap. İdare eder.
Bakayım onlar mı geberdi, biz mi geberdik? Yok, onlar geberdi.
Hadi. Yemek hazır.
Heh. <laughs> Anam geldi bir anda odaya. Her neyse. Evet. Saldırı. Bitiyor mu? Bitsin artık. Tamam. Saldır. Gebereceksin abi. Bay bay. Bay bay. Ha. Hiç şey yapmadı da. Oha. Bunlarla sonraki bölüm savaşıyorum. Bu ne ya? Allah Allah.